Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hocam. Evet arkadaşlar, bu derste herhangi bir polinomun ikinci dereceden bir polinomdan elde edilen kalanı bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar konu burada ikiye ayrılır. Nasıl ikiye ayrılır? Bir, reel kökleri olan ikinci dereceden denklemler. İki, reel kökleri olmayan ikinci dereceden ifadeler. Bu derste reel kökleri olan ikinci dereceden ifadeleri işleyeceğiz. Bir sonraki derste de reel kökleri olmayan ikinci dereceden ifadeleri nereye yapacağız onu göreceğiz. Şimdi arkadaşlar olayı hemen bir özetleyelim. Normal herhangi bir px polinomunu ikinci dereceden herhangi bir polinomu böldüğünüz zaman bir bölüm polinomu olacak biliyorsunuz. Bir de kalan polinomu olacak. Şimdi bölme işleminin özelliği gereği siz buradaki bölme işlemini yazarsanız bölünen ifade bölenle bölümün çarpımı çarpımı artı kalan şeklinde yazıldı. Bu bölme işleminin özelliği. Şimdi arkadaşlar bizim buradaki amacımız amacımız ne? Daima kalanı bulmak, doğru mu? Bu arada siz bölme işleminin özelliği gereği şunu da biliyorsunuz. Kalanın derecesi daima bölenin derecesinden ne olmak zorundaydı arkadaşlar? Küçük olmak zorundaydı. O zaman burada sizin kalan polinomu alabileceğiniz en genel polinom kaçıncı derece olmak zorunda? Birinci derece olmak zorunda. Peki birinci dereceden en genel polinom ne arkadaşlar? Ax artı b. Yani buradaki kalan polinomu en genel ax artı b olmak zorunda. Ha hocam birinci dereceden gelemez mi? Gelebilir. Sıfırıncı dereceden gelemez mi? Gelebilir. O da gelebilir. Bu arada sıfırıncı dereceden demek ne demekti? Sabit terim. Sabit sayılar demek değil mi? Mesela beş aldık. Yanında ne vardı? X üzeri sıfır vardı. Bu sıfırıncı dereceden polinomdu. Hatırlayın. Sabit polinomlar. Sıfırıncı dereceden de gelebilir. Birinci dereceden de gelebilir. Ama en genel ne gelebilir? Birinci dereceden gelebilir. Şimdi ne demek en genel? E demek diyelim ki ben buraya bunu yazdım. Ben burada a'yı sıfırlasam ne olur arkadaşlar? Sabit terime döner. Unutmayın, eğer ki bölen ikinci derecedense kalan mutlaka mutlaka en iyi ihtimalle birinci derece olmak zorunda. O zaman ben burada kalanın yerine ax artı b yazabilirim değil mi arkadaşlar? Px eşittir ax kare artı bx artı c çarpı bölüm polinomu artı ax artı b polinomu geldi. Şimdi buradaki a ile b'ler karışmasın. Bunlar aynı a b değil. Arkadaşlar bundan sonraki olayımız ne? Olayımız şu. Hatırlayın bizim buradaki amacımız ne? Kalanı bulmak. Yani biz sürekli bunun üzerine yürüyeceğiz. Peki bunu bulabilmek için, bunu bulabilmek için sol taraftaki ifadelerin gitmesi gerekmiyor mu? Şurasının gitmesi gerekiyor değil mi? E ben burada bölüm polinomu ne olduğunu biliyor muyum arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Benim burada tek bildiğim bölen polinomu. O zaman ne yapacağım? Bölen polinomunu alacağım. Sıfır eşleyeceğim. Buradaki ifadeyi çarpanlara ayırıp x değerlerini bulacağım. O x değerlerini teker teker yerine yazdığım zaman çıkan sonuç gelecek. Şimdi bakın. Olayı şöyle bir özetleyelim. Diyelim ki karşımızda bir tane px polinomu var. Ve ben px polinomunun x kare eksi dört x artı üç ile Bölümünden kalanı bulmak istiyorum. Şimdi karşınıza ikinci dereceden bir ifade geldiği zaman hemen şunu kontrol edeceksiniz. Bunun reel kökleri var mı? Var mı reel kökleri? Var. Nereden anlıyorum? Hiç delta bile gitmeseniz çarpanlara ayrılabildiği için var arkadaşlar. Tamam mı? O zaman ben bu ifadeyi ben bu ifadeyi en genel halde en genel halde şöyle yazabilir miyim? Bölüm polinomu, bir de kalan polinomu. Peki kalan polinomu en genel kaçıncı dereceden olacaktı? Birinci dereceden. Yani ben buraya ne yazdım? Ax artı b yazdım. Peki bu durumda px polinomunu, px polinomunu x kare eksi dört x artı üç çarpı bölüm polinomu artı ax artı b şeklinde yazabilir miyim? Kesinlikle yazarım. Peki bundan sonra ne olacak? Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Amacımız kalanı bulmak. Peki biz kalanı nasıl bulacağız? Burasını sıfır yaparak. Peki burasını sıfır, sıfır yapacağız. E, bölüm polinomu bilmediğim için şuradaki polinomu sıfır eşitlemem gerekiyor. Biz buradaki polinomu eğer ki sıfır eşitlersek, dikkat edin bu ifade çarpanlara ayırır. Sağ tarafta çarpımları üç, toplamları eksi dört olan x sayı ne? Eksi üç, eksi bir. Peki bu durumda, bu durumda buradan birinci x'leri kaç geldi? üç. İkinci x'leri kaç geldi? bir. Peki bunlar ne arkadaşlar? Kök. Kök demek ne demek? Bu ifadeyi sıfır yapan iki tane sayı demek. Sen ne yapacaksın? Bu ifadeyi alacaksın, yerine yazacaksın. Yazarsan zaten burası gitti. Burası giderse sağ tarafına geldi? üç a artı b eşittir p üç. X gördüğün yere bir yazarsan bir bunun kökü değil mi? Kökü. Kök demek ne demek? sıfır yapan sayı demek. E bir alıp da yerine yazarsan burası sıfır olmayacak mı? Olacak. O zaman burası komple gitti. X gördüğüm her yere bir yazdım. A artı B eşittir P bir geldi. Çocuklar soruda size muhtemelen şu iki değer de verilecek. Verildikten sonra dikkat edin karşınıza ne çıktı? İki bilinmeyenli iki tane denklem çıktı. Bu iki bilinmeyenli iki tane denklemi çözüp A'yı B'yi bulup yerine yazacaksınız ve işte kalan polinom gelecek. Olay bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Başlayalım sorularına. Ama tekrar söylüyorum, unutmayın. Şu an söylediğim her şey reel kökü yani çarpanlarına ayrılabilen ifadeler için geçerli, haberiniz olsun. Geçtim. Birinci soru. Sabit terimi eksi bir olan bir px polinomunun dur. Sabit terim demek ne demekti? X yerine sıfır yaz. X yerine sıfır yazınca sabit terim geliyordu. Hangi polinomda yazacağım? Px polinomunda. E yazarsak bu durumda P sıfır eksi bir mi geldi? Bu benim cebimde. Kalsın bir kenarda. Diyor ki sabit terim eksi bir olan px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan beş. Dur. Geçen dersi hatırla. Herhangi bir polinomu doğrusal yani birinci dereceden bir polinom böldüğüm zaman ne yapıyordum? Bu bölüm bölen polinomdu. Bölen polinomu sıfıra eşitle. Bulduğun x değerini al, polinom değerine yaz. Bu bulduğun değer sana neyi verecekti? Kalanı. Yani o da beşe eşitmiş. E o zaman bir bilgi daha geldi. P iki de beşmiş. Bu da cepte. Bu da kalsın cepte.
İse Px polinomunun x kare eksi iki x ile bölümden kalan nedir? Şimdi arkadaşlar adam aldı Px'i. Görün diye uzun uzadıya yazıyorum artık. X kare eksi iki x'e böldü. Burada bir bölüm polinomu olacak. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bir de kalan polinomu gelecek. Hatırlayın, eğer ki bölen polinomu ikinci derecedense kalan polinom en fazla kaçıncı derece olmak zorunda? Birinci dereceden. Peki birinci dereceden en genel polinom ne? Ax artı b. E öyleyse biz buradan bölme işleminin özelliği gereği Px'e x kare eksi iki x çarpı bölüm artı ax artı b şeklinde yazabilir miyiz? Yazarız. Arkadaşlar dikkat edin. Ne yapmak istiyordum ben burada? Kalanı bulmak istiyordum. E kalanı nasıl bulacağım? Burasını sıfır yaparak. Burasına ben bir sıfır yaptım. X kare eksi iki x sıfır eşitledim. Bu durumda x parantezini alırsanız x parantezinde x çarpı x eksi iki eşittir sıfır gelecek. E çarpım sıfırsa ya sol taraf sıfır ya da sağ taraf sıfır olmak zorunda değil mi? Benim bu durumda x değerlerim ne geldi? sıfır ve iki. Demek ki ben x değerlerini sıfır ve iki olarak bulursam, yani ben bunları yerine yazarsam burası komple sıfır olacak. Çünkü bunlar kökler. E burası sıfır olunca neyi bulmuş olacağım? A ile B değerlerini bulmuş olacağım. Hadi bulalım. X gördüğüm yere sıfır yazdım. Yazarsam x gördüğüm her yere sıfır yazıyorum. Buradan ne geldi? P sıfır geldi. Eşittir. Burası komple gitti. sıfır yazdım. A gitti. Geriye bir tek B kaldı. E peki sorunun başında biz P sıfır bulmuştuk. P sıfır kaçtı? Eksi bir. O zaman B değerimiz eksi bir geldi. Devam ediyorum. X gördüğün yere iki yaz. Yazarsan P iki eşittir. ikinin karesi dört. dört eksi dört gitti. Komple sıfır. Yan taraftan da iki A artı B mi geldi? Sen dikkat et. P ikinin beş olduğunu biliyorsun. E sorunun şu kısmında da B'yi eksi bir buldun. Şu kısım eksi bir ise eksi bir aldım, karşı tarafa attım. iki A altı mı geldi? iki A altı ise A kaç geldi arkadaşlar? üç. A'mız üç geldi. B'miz eksi bir geldi. Peki bizim kalan polinomumuz A x artı B değil miydi? Bu durumda A ve B değerlerini yerine yazarsanız sizin kalan polinomunuz üç x eksi bir gelir arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Zor bir tarafı yok, tamam mı? Yani olay neymiş aslında? Olay şu. Bir daha uzun uzadıya yapmayacağım arkadaşlar. Olay şuymuş. Bölen polinomu sıfır eşitle bulduğun değerleri al, ax artı b'ye yaz. Neyse hadi bir daha yaparız. Sıkıntı yok. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Ne diyor bana? Px polinomunun oradaki polinoma tam bölünmesi için. Tam bölünmesi demek ne demek? Kalan sıfır demek. Burada kalan sıfır gelecek. Buna göre iki b eksi a değeri kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar. Adam ne yaptı? Px polinomunu aldı. A neye böldü? Affedersiniz. X kare artı üç x artı ikiye böldü. Peki kalan kaç geldi? sıfır. Olamaz mı? Olabilir. Olabilir. Kalan sıfır dereceden gelebilir. Bu durumda şurasında bölüm polinomu olduğunu biliyorsunuz. E siz bu durumda Px polinomunu x kare artı üç x artı iki çarpı bölüm polinomu artı kalan yani sıfır şeklinde yazabilirsiniz. sıfır yazmaya gerek yok herhalde. E sen Px polinomunun ne olduğunu biliyorsun. Sana verilmiş. Yazıyorum yerine. Ax küp artı bx kare eksi üç x artı altı eşittir.
X kare artı üç x artı iki çarpı bx. Şimdi arkadaşlar sol taraftaki ifade, sol taraftaki ifade eğer ki bilinmeyen varsa ben sağ tarafı sıfırlayarak elime iki bilinmeyenli iki tane denklem geçirirsem A ile B bulamaz mıyım? Bulurum. Peki sağ taraftaki ifade nasıl sıfırlayacağız? E ben bölüm polinomu bilmiyorum ki. O zaman buradaki polinomu sıfırlayacağım. Peki buradaki polinomu sıfırlayacağız. Çarpanlarını ayırarak, yani köklerini bularak. Çarpanları ayırırsanız sol taraf x'e x, sağ taraf çarpımları iki, toplamları üç olacak şekilde yaz. Artı iki artı bir. Bu durumda birinci kök kaç geldi? Eksi iki. İkinci kök kaç geldi? Eksi bir. Eksi iki ve eksi bir değerleri birer kök olduğuna göre buradaki polinomu sıfır yapması gerekiyor. E o zaman bu değerler şuradaki polinomu sıfır yapınca sağ taraf komple sıfır yapacak. O zaman x gördüğüm her yere ilk önce bir eksi iki yazıyorum. Yazarsam bu durumda. Yazalım bakalım. Eksi ikinin kübü eksi sekiz. Eksi sekiz çarpı a eksi sekiz a. Eksi ikinin karesi dört. dört çarpı b dört b. Eksi iki çarpı eksi üç artı altı. Artı altı da yan taraftan geldi. Eksi iki değeri şu fonksiyonun kökü olduğu için bunu sıfır yapan değerdir. Sağ taraf komple sıfır geldi. Sol tarafı düzenlersek, sol tarafı düzenlersek eksi sekiz a artı dört b artı on iki değerini de aldım. Karşı tarafa attım. Eksi on iki mi yaptım? Evet. Arkadaşlar ifadeyi biraz daha düzenleyelim. Burada dikkat edin. Sol taraf dört parantez alınabilir. Sol tarafı ben dört parantez alırsam dört parantezinde şurada geriye ne kalacak? Eksi iki a artı ne kalacak? B eşittir eksi on iki. dört ile neyi çarparsam eksi on iki yapar? E, eksi üçü. O zaman burası komple eksi üç olmalı. Bu durumda en son en son eksi iki a artı b değerini biz eksi üç olarak bulduk. Bu cebimize bir dursun. Bir de hatırlayın eksi bir de kökümüzdü. O zaman ne yapacak? Eksi bir de sağ tarafı sıfırlayacak. X gördüğüm her yere eksi bir yazıyorum. Yazarsam. Yazarsam. Eksi birin kübü eksi bir. Eksi bir çarpı a eksi a. Eksi a. Eksi birin karesi bir. bir çarpı b b. Eksi bir çarpı eksi üç artı üç artı altı eşittir sıfır. E, altı üç daha dokuz yaptı. Karşı tarafa attım. Eksi dokuz geldi. Bu durumda eksi a artı b değeri de eksi dokuz mu yaptı? Evet. Bakın dikkat edin. İki bilinmeyenli iki tane denklem yakaladık. Yakaladık. Buna göre A B değerlerini çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Bu durumda, bu durumda A B değerlerini bulmaya kalkarsak koyun arkadaşlar alt alta bunları. Alt alta koyun bunları. Eksi iki a artı b değeri eksi üç eşit. Eksi a artı b değeri de eksi dokuz eşit. Bir tanesini yok edelim. Hangisi yok edelim? Galiba b'yi yok etmek daha kolay. O yüzden aşağıdaki denklemi eksiye çarpıyorum. Çarparsam artı yaptı, eksi yaptı, artı yaptı. Taraf tarafı topla. B'ler gitti mi? Sol taraftan eksi a geldi. Sağ taraftan altı geldi. E bu durumda a değerine geldi. Eksi altı geldi. A eksi altı ise veya fark etmez eksi a altı ise bak direkt şurada yerine yazabilirsin. Eksi a altı ise burada yerine yazıyorum. Yazarsam bunu aldım karşı tarafa attım. B değeri de otomatikman eksi on beş mi geldi?
B eksi on beş, A eksi altı veya eksi A altı geldi. Benden ne istiyor? iki B eksi A istiyor. iki B eksi A dedi bu durumda. B'miz eksi on beş, iki çarpı eksi on beşten eksi otuz. Eksi A değerinde artı altı olduğunu biliyorum. Cevap da bu durumda eksi yirmi dört gelmiş oldu. Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bir Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan a. Şimdi arkadaşlar polinomlarda bizim soru çözümü olayımız neydi? Ee, cümle bitince dur. Dur ve olayı matematiğe dök. Şimdi Px polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan a ise ben bunu nasıl yazacaktım hatırlayın. Geçen ders hatırlayın. Bölümü sıfır eşitle. Bulduğun x değerini al, polinomda yerine yaz. Bu sana neyi verecekti? Kalanı. Ki o da a'ya eşitmiş. Bu cebimde. X artı iki ile bölümden kalan da b'ymiş. Aynı şekilde x artı ikiyi sıfır eşitle. Bulduğun x değerini polinomda yerine yaz. Bu sana neyi verecekti? Kalanı. Bu da cebimde. İse aynı polinomun yani px polinomunun x eksi bir çarpı x artı iki ile bölümünden elde edilen kalan iki x artı beş ise b eksi a kaçtır? Şimdi arkadaşlar anlayamayan arkadaşlar için soruyu en genel halde çözüyorum. Px polinomunu bu adam ne yaptı? Gitti. X eksi bir çarpı x artı ikiye böldü. Burası bölüm polinomu, şurası da kalan polinom geldi. E peki ben buradaki ifadeyi en genel halde px eşittir x eksi bir çarpı x artı iki çarpı bölüm polinomu artı iki x artı beş şeklinde yazamaz mıyım? E yazarım. Bu durumda arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. Bizim amacımız ne? A ve B değerlerini bulmak. E ben A ve B değerlerini nasıl bulacağım? P bir ile P eksi iki ihtiyacım yok mu? Çünkü P bir gelirse A gelecek, P eksi iki gelirse B gelecek. Peki ben burada P bir nasıl yakalayacağım? X gördüğüm her yere bir yazarsam P bir gelmeyecek mi? Gelecek. Hemen P bir bulalım. X gördüğüm her yere bir yazıyorum. Yazarsam P bir eşittir bir eksi birden burası komple sıfırlandı. Gitti burası. beş iki daha yedi yaptı. E P bir A eşit değil miydi? O zaman A yedi geldi. Aynı şekilde P eksi iki nasıl bulacağız? X gördüğümüz her yere eksi iki yazalım. Yazarsak P eksi iki eşittir. Eksi iki artı iki sıfırlandı. Burası komple gitti. Eksi iki çarpı iki eksi dört. beş eksi dört de bir geldi. P eksi iki de B'ydi. O zaman B değeri bir geldi. Benden ne istiyor? B eksi A istiyor. Bu durumda bizim B eksi A değerimiz bir eksi yediden eksi altı gelmiş oldu. Tamam. Geçiyorum. Katsayılar toplamı eksi iki olan Px polinomunun dur. Katsayılar toplamı demek ne demekti? X gördüğün yere, X gördüğün yere bir yaz. Hangi polinomda yazacaksın? İstenilen polinomda. Hangi polinom isteniyor? Px polinomu. X gördüğüm yere bir yazdım. O zaman katsayılar toplamı eksi iki geldi. Bu bilgi kalsın. Devam ediyorum soruya. Px polinomunun x artı üç ile bölümünden kalan eksi on. Dur. Bir polinomu, bir polinomu birinci dereceden polinomu bölünce ne yapıyorduk arkadaşlar? O birinci dereceden olan ifadeyi sıfır eşitle. Bulduğun x değerini al, polinomda yerine yaz. Çıkan sonuç sana kimi verecekti? Kalanı. Keza kalan kaçmış? Eksi on. E bu da bilgi. Bu da kalsın cepte. Buna göre Px polinomunun, Px polinomunun X kare artı iki x eksi üç ile bölümünden elde edilen kalan nedir diye soruyor. Peki ikinci dereceden bir ifadenin bölümünden kalanı bulmak için kalan en genel halde birinci derece olmak zorunda değil miydi? Onu da yazdım buraya. Bx polinomu da şuradan geldi, bölüm polinomu. E sen bunu en genel halde yazmaya kalkarsan o zaman px eşittir x kare artı iki x eksi üç çarpı bölüm polinomu artı kalan polinomu da yan taraftan gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar her zaman amacımızı hatırlayın. Amaç ne? Kalan bulmak. Kalanı nasıl bulacağım? Burasını sıfır yaparak. Bölüm bilmiyorum. O zaman şurası sıfır yapmam gerekiyor. Hemen sıfır yapalım. Orasını sıfır eşitlersek x kare artı iki x eksi üç eşittir sıfır geldi. Çarpan ayrılabiliyor mu? Evet, çünkü zaten konumuz o. Bu durumda x'e x sağ taraf artı üçe eksi bir geldi. Birinci x değerimiz eksi üç yaptı. İkinci x değerimiz bir yaptı. Alın denklemde yerine yazın. Yazarsak burası sıfırlanacak, dikkat edin. X gördüm her yere eksi üç yazıyorum. Bu durumda p eksi üç eşittir. Sıfırlandı çünkü kökü. Sağ tarafta eksi üç artı b geldi. E ben p eksi üçün eksi on olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. Cebimizde kalsın. X gördüğün yere bir yaz. Kök olduğu için burası sıfırlayacak. Bu durumda P bir değeri A artı B geldi mi direkt? Geldi. E ben P birin de eksi iki olduğunu biliyor muyum? Biliyorum. Benden ne istiyor? Kalan polinomu A ve B'yi bulacağız. Taraf tarafı toplayıp çıkartın. Alt tarafı eksiye çarparsak dikkat edin arkadaşlar. Alt tarafı eksiye çarparsak B'ler mi götürecektir? Bu durumda eksi dört A eşittir eksi sekiz ise A değeri iki mi geldi? Al yerine yaz. Şurada yerine yazıyorum. iki çarpı eksi üç eksi altı. Eksi altıyı aldım karşı tarafa attım. Artı altı olarak geçti. Bu durumda B değeri de eksi on artı altıdan eksi dört mi yaptı? Bu durumda sizin kalan polinomunuz ax artı b idi. A'yı iki bulduk. B'yi eksi dört bulduk. Kalan polinomu iki x eksi dört olarak geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu her seferinde yazmanıza gerek yok. Eğer ki adam size ikinci dereceden bir ifade soruyorsa unutma. Bunun köklerini bul. Polinomda yerine yaz. Yerine yaz. Yazdıktan sonra unutma ama yazdığın ifadeyi aynı zamanda ax artı b değerini yazmak zorundasın. Bu kadar. Yani ben buradaki şu işlemi aslında yapmak zorunda değilim. Bak şu işlemi yapmak zorunda değilim. Ne yaparım? Bu ifade sıfır eşitle. Hani önceden şunları sıfır eşitliyorduk ya. Şimdi ikinci dereceden olan ifadeyi sıfır eşitle. Bulduğun x değerini al, polinomda yerine yaz. Yazdım. Yazınca unutma çıkan sonuç ax artı b'de çıkan sonuca eşit olacak. Yani sen x gördüğün yere burada eksi üç yazınca otomatikman şurada yazmak zorundasın. Direkt p eksi üç eksi üç a artı b geldi. P eksi üçü biliyorsun, yaz yerine. Aynı şekilde bir al polinomda yerine yaz. Bunda yazınca unutma ax artı b'de yazmak zorundasın. A artı b geldi. Topla çıkar yürü. Tamam mı? Ha, yapamayanlar, bunu hani hatırlayamayanlar o zaman buradan devam edebilirler. Sıkıntı yok. Tamam. Devam ediyorum.
Evet, bir px polinomunun x kare eksi x ile bölümden kalan x artı birmiş. Tamam, güzel. Bunu yazdık. Bunu yazdık bu cebimizde. Buna göre x çarpı px polinomunun x kare eksi x ile bölümünden kalan nedir diye soruyor bana. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir kere elimizdeki verileri bir yazalım. Bakın. Adam px polinomunu almış. X kare eksi x'e bölmüş. Şurada bir bölüm polinomu varmış. Burada bir adet kalan, kalan polinomu var. Kalan polinom da kaç? X artı bir. E ben bunu o zaman işlemsel gereği yazmaya kalkarsam bölme işleminin özelliği gereği. Bölünen polinom eşittir. Bölenle bölümü çarpımı artı kalan polinomundan şuradaki ifade karşıma geldi mi? Geldi. Bunlar cepte. Bunlar cepte. Benden ne isteniyor? X çarpı px polinomunun x çarpı px polinomunun x kare eksi x ile bölümünden kalan nedir diye soruluyor bana. Bana kalan nedir diye soruluyor. E şimdi kalan da diyelim ki ax artı b polinomu olsun diye. Neden? Çünkü bu ifade ikinci dereceden olduğuna göre bu en fazla birinci dereceden olabilir. Şimdi bu durumda bölme işlemi özelliği gereği ben burada x çarpı px'e x kare eksi x çarpı bölüm polinomu artı ax artı b şeklinde yazdım mı? Yazdım. Ne yapacaktım arkadaşlar? Benden kalan isteniyor. Buradaki ifade sıfır eşleyeceğim. E, bölümü sıfır eşleyemeyeceğim göre bunu sıfır eşliyorum. X kare eksi x'i de x parantezine yazarsanız şöyle bir ifade karşınıza mı geldi? E, çarpımı sıfırsa ya sol taraf sıfır olmak zorunda ya da sağ taraf sıfır olmak zorunda. Sol taraf sıfırsa x değeri sıfır, sağ taraf sıfırsa x değeri bir geldi. Yani sıfır ve bir bunun kökleri olduğu için bu durumda ben bunları yerine yazarsam burası gidecek ve bana mis gibi temiz kalan gelecek. Alıyorum, yerine yazıyorum. Yazarsam denklemde x gördüğüm her yere yazıyorum arkadaşlar. Dikkat edin, yazarsanız x gördüğüm yere sıfır yazdığım anda sol taraf gitti, geçmiş olsun. sıfır eşittir. sıfır eksi sıfırdan burası gitti. X yerine sıfır yazdım. Burası gitti. B kaldı. B direkt geldi. Temiz. B sıfır. Uğraştırmadı. Bir de x gördüğüm yere bir yazıyorum. Yazarsam bir çarpı P bir. bir çarpı P bir. P bir eşit. bir eksi bir sıfır gitti. A çarpı birden A geldi. Yan tarafta B değeri var. E B kaçtı? sıfır. Peki P bir neye eşitti? Bilmiyorum. Nereden bulacağım işte o ben P bir değerini? Yukarıdan arkadaşlar. Yukarıda ben P biri bulabilmek için x gördüğüm yere ne yazmak zorundayım? bir. X gördüğüm her yere bir yazarsam zaten burası komple sıfır gitti. bir artı birden P birde iki mi geldi? E şurası zaten ikiymiş. O zaman benim A değerim ne çıktı? iki çıktı. A değeri de iki geldi. A iki, B sıfır geldiğine göre senin kalan polinomun A X artı B'ydi. A yerine iki yazdım. B yerine sıfır yazdım. Bu durumda kalan polinomu iki x geldi çocuklar. Tamam. Geçiyorum.
Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan eksi bir. Dur. Dur. Ne yaptık? Birinci dereceden bir ifade bölmedik mi? sıfır eşitle. Bulduğun değerini al. Polinomu da yerine yaz. Yazarsak bu bize neyi verecek çocuklar? Kalanı. Bu cebimde kalsın. Aynı zamanda P iki x artı bir polinomunun katsayılar toplamı birmiş. Katsayılar toplamı bulabilmek için x'e kaç yazacaktık? bir. E, x gördüğün yere bir yazarsan iki kere bir iki. bir daha üç yaptı. Bu durumda P üç bir geldi. Bu da cebimde kalsın. Buna göre istenen ne? Px polinomunu al. X kare eksi beş x artı altıya böl. Bir tane bölüm polinomu olacak. Kalan polinom da en genel ax artı b olmak zorunda. Çünkü burası ikinci dereceden polinom. Burası en fazla birinci derece olabilir. Bölme işleminin özelliği gereği hemen yazın bakalım. Bölünen ifade. Bunu artık sıkıldığınız farkındayım. Yapamayanlar olabilir diye böyle yapıyorum. Çarpı bölüm polinomu artı kalan polinom da ax artı b. Ne yapacağım arkadaşlar? Burasını yok etmeye çalışacağım. Nasıl? Artık ezberledik yani anladık artık. Şurasının sıfır olması lazım. X kare eksi beş x artı altı sıfır eşit olsun. Hemen çarpanları ayır. X'e x, eksi üçe eksi iki geldi. Birinci kökümüz üç geldi. İkinci kökümüz iki yaptı. E, kök demek ne demekti? Sıfır yapan sayı. Aldım yerine yazdım. Yazarsam P üç eşittir. Komple gitti sıfır. üç a artı b geldi. Sen yukarıdan P üçün bir olduğunu bulmuştun. O zaman bu bir eşit. X gördüm her yere iki yazıyorum. Yazarsam P iki eşittir. sıfır getirecek sana. Sağ tarafta iki a artı b mi geldi? Bu da ne eşitti? Eksi bire. Ne yapacağım arkadaşlar? E, A ile B'yi bulacağım. iki bilmekten denklem istediğini yap fark etmez. Ben eksiye çarpıyorum alt tarafı. Çarparsak B'ler gitti. A direkt şak diye iki mi geldi? Al yerine yaz burada. Yazarsan altı artı B eşittir birden de B'miz eksi beş mi geldi? Evet. E benim peki kalan polinom neydi arkadaşlar? A x artı B'ydi. A'yı ne bulduk? iki. B neyi bulduk? Eksi beş. Bu durumda kalan polinom iki x eksi beş geldi. Tamam mı çocuklar? Devam ediyorum. <clears throat> Evet. Px polinomu <clears throat> birinci dereceden bir polinommuş. Buna göre Px artı P iki eksi x polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan eksi altı. Ne yaptı? Birinci dereceden bir ifadeye böldü. O zaman o birinci dereceden ifadeyi sıfır eşitle. Bulduğun x değerini al, polinomda yerine yaz. Yazarsan bu sana neyi verecekti? Kalanı. Bu kalana eşit. Kalan da kaçtı? Eksi altı. E, iki tane P bir. Eksi altı ise bu durumda P bir değeri kaç geldi? Eksi üç. Bu cebimde kalsın. Bu cepte. Soru ne peki? Soru da şu. beş x eksi bir çarpı Px polinomunun x kare eksi üç x artı iki ile bölümünden kalan kx'miş. Buna göre benden ne istiyor? K biri. Bölme işleminin özelliği gereği ben buradaki ifadeyi beş x eksi bir çarpı px eşittir.
X kare eksi üç x artı iki çarpı bölüm artı kx şeklinde yazabilir miyim arkadaşlar? Yazarım. Benden ne istiyor? K bir istemiyor mu? E, K bir bulmak için x gördüğüm yere bir yazmam gerekmiyor mu? Gerekiyor. O zaman x gördüğüm her yere bir yazıyorum. Yazarsam. beş eksi bir dört çarpı P bir eşittir. Arkadaşlar dikkat edin. X yerine bir yazıyorum. bir bu denklemin kökü çıkıyor. O zaman burası direkt sıfır geldi. E burası sıfırsa sağ taraf K bir gelmedi mi? Geldi. P bir değeri kaçtı? Eksi üç. Eksi üç çarpı dört eksi on iki yaptı. Bu durumda K bir değerimiz de eksi on iki gelmiş oldu. Geçtim. Evet son soru. Sıkılmayın, son soru tamam. Hadi kalksın bakayım o yüzler. Kalksın. Sıkılmayın arkadaşlar. Px polinomunun x eksi dört ile bölümünden kalan eksi bir. Ne yaptık? Doğrusal bir fonksiyonu yani birinci dereceden fonksiyona böldük. O zaman kalanı bulabilmek için ne yapacağım? sıfır eşledim. Bulduğum x değerini aldım. Polinom değerini yazdım. P dört kaç geldi? Eksi bir. Bu cebimde. Aynı zamanda x artı bir ile bölümünden kalan da dörtmüş. Ne yapacağım? sıfır eşledim. Bulduğum x değerini aldım. Polinom değerini yazıyorum. Bu da bana neyi veriyor? dördü. P eksi bir dört geldi. Bu da cebimde. Bu da bilgi. Şimdi soru ne? Rx şöyle bir polinommuş. Tamam, sıkıntı yok. İse Rx'in bu polinom ile bölümünden kalan nedir? Nasıl bulacağım? Rx'i x kare eksi üç x eksi dörde böldüm. Bölüm polinomu bilmiyorum. Peki kalan ne? Ax artı b en genel halde. Kendisi tanımlamadığı sürece bakın hatırlayın. Önceki soruda bakın kendisi tanımladı. Sen burada ax artı b yazamazsın. Çünkü kalanın bu olduğunu söyledi. Ama sana kalan şudur, kalan budur demiyorsa unutma. En genel polinom olmak zorunda. Yani ax artı b olmak zorunda. E bu durumda bölme işleminin özelliği gereği Rx eşittir x kare eksi üç x eksi dört çarpı bölüm polinomu artı ax artı b olmak zorunda. Benden ne isteniyor arkadaşlar? Kalan. Yani burasının gitmesi gerekmiyor mu? Burasının gitmesi için benim ne yapmam lazım? X gördüğüm her yere kökünü yani değerini yazmam gerekiyor. O zaman hemen bunu sıfır eşledik. Eşitlersek x kare eksi üç x eksi dört eşittir sıfır. Dayanın aslanlarım, geliyor. Çarpanları ayırdık. Eksi dörde artı bir geldi. Bu durumda birinci x değeri dört yapar. İkinci x değeri ne yapar? Eksi bir yapar. Bunlar ne arkadaşlar? Kök. Kök demek ne demek? Tamam hocam şöyle artık sıkıldık. Denklemi sağlayan, denklemi sıfır yapan sayı. X gördüğüm yere dört yazdım. Burası komple gitti. sıfır. E o zaman R dört direkt dört A artı B mi geldi? Tamam. Peki ben, ben tabii sen göremiyorsun. R dördü ben nasıl bulacağım? R dördü nereden bulacağız arkadaşlar? Tanımlanmış yerde. Bakın dikkat edin, şurada tanımlanmış ya R X polinomu. Oradan bulacağım. R X P P X değil miydi? Benim burada R dördü bulmam için ne yapmam lazım? X gördüğüm her yere dört yazmam lazım. E ben de yazıyorum. R dört eşittir P, P dört geldi. P dört kaçtı arkadaşlar? Eksi bir. Şurası direkt eksi bir geldi. Bu eksi bir ise artık ben P eksi bir mi araştırıyorum? Peki P eksi bir kaç? dört. O zaman R dört dörtmüş. Yani bunun cevabı dört geldi. Şimdi gelelim diğerine.
Polinomun kalanını bulmam için ne yapmam lazım? Diğer kökü yerine yazmam lazım. Yazıyorum. O zaman r eksi bir eşittir. Eksi bir yerine yazdım. sıfır yaptığı için burası direkt gitti. Geçmiş olsun. Eksi a artı b geldi. R eksi bir nereden bulacağım? Aynı şekilde yan tarafta nasıl bulduysam öyle bulacağım. X gördüğün her yere eksi bir yaz. Yazarsan. R eksi bir eşittir p. P eksi bir mi geldi? Sen p eksi birin zaten dört olduğunu biliyorsun abi. Yerine yaz. Peki p dört kaç? Eksi bir. O zaman bunun cevabı eksi bir geldi. Yani şunun cevabı eksi bir geldi. İki bilinmeyen iki tane denklem var. Ne yapacağız arkadaşlar? Taraf tarafa toplayıp çıkartın. Ne yapıyorum? Alt tarafı eksiye çarpıyorum. Artı oldu, eksi oldu, artı oldu. Topla. B'ler gitti mi? Gitti. Hatalı bir şey yapmadık değil mi arkadaşlar? İnşallah yapmadık. İnşallah yapmadık. Bakalım. Bu durumda dört A, bir A da beş A mı yaptı? beş A eşittir beş ise A bu durumda ne geldi? bir geldi. Tamam. Temiz çıktı. A bir ise al yukarıda yerine yaz. Yazarsan. Bu durumda dört artı B eşittir dört ise B'de sıfır geldi mi? Geldi. E bu durumda çocuklar A bir B sıfır geldiğine göre şurada yerine yazarsan A x artı B polinomunda A yerine bir, B yerine sıfır yazıyorum. Bu durumda kalan polinom x polinomuymuş. Evet arkadaşlar bu video biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Ya buralar gerçekten çok önemli yerler. O yüzden mecburen böyle uzun tutmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.